Canlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Azman geziyor mutfak tezgahında yine. Azman'a bakar mısınız? Çeşmeden su içiyor. Hadi iç Azman. Bir dakika. Bak dur. Birazcık açalım. Tamam iç Azman. İç Azman. Çeşmeden su içiyor arkadaşlar bak. Azman'a bak. İçiyor mu Azman? İçiyor mu? İç. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Tabağına koyuyorum, içmiyor. Tabağına koyuyorum, içmiyor. Böyle çeşmeden içeceğim diye bana eziyet ediyor. Gördünüz mü? Bu arada her yeri temizledim. Kılmıl yok. Hani hayvan düşmanları tiksinir ya. Hayvan düşmanları tiksinmeyin. Ben her yeri sildim. Süpürge tuttum. Ay! Ay sizi düşürdüm canlarım ya. Bir dakika. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kahve yapıyoruz ya. Şöyle bir kahve içelim. Geçenlerde böyle video attım. Azman yine şeye çıkmış tezgahın üstüne. Çocuk muydu neydi? Gündüz açmıştım böyle yayını. Oy, hijyenik değil dedi. Kediyi gördü ya. Kedi senden temiz canım. Peygamberimiz onun içtiği tastan abdest almış. Abdest ne demek? 4. Şöyle bol kahveli olsun. Aa, Tanju'ya da yapalım. Dur. Bir fincan daha ekleriz. Azman.
Evet. Şeker koyalım. Bu arada akşama kuru fasulye. Akşama kuru fasulye ıslattım. Azman, hala çeşmeyle mi oynuyorsun? Yürü git. Akşam canlı yayında ne konu bulsam ki? Ha, eski şarkıların tarihlerini kim yazmış, onlar konuşalım. Eski şarkılar. Videonun şey niye gitti? Azman. Gel biraz oyun yap da seni izlesinler. Azman, şuraya gel, seni çekeyim. Azman, masaya çık. Masaya çıkar mısın? Azman. Görünüyor mu? Öpücük ver. Oh. Gördünüz mü? <laughs> Azman. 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 Yaş mama istiyor mu? Yaş mama istiyor mu? Atladı. Ay, İzmir'de bugün rüzgar var hafif ya. Can.
Video çekiyor.
Yukarıdaki iki noktalı olan yerden mi durduruluyor? Sıkılmasınlar da. Biraz durdurayım canlarım, sıkılırsınız. Eyvah eyvah eyvah. Evet, kahvelerimiz pişti. Fincana döküyor. Azman telefonu devirmedi. Evet canlarım. Kahvelerimiz.
Evet, bize afiyet olsun. Akşama görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video uzun olmasın canlarım. Yüklemesi zor oluyor da.